Bakın Allah'ın azabı geldiği zaman Allah hepimizi muhafaza eylesin. Şöyle bir şey olmayacak. Bunlar salihti, bunlar facirdi. Hayır. Helak gelince herkes helak olacak. Bir tek zinakarlar mı helak olacak zannediyoruz? Bakın bugün bizim yaşamış olduğumuz ülkede Allah'a şirk koşuluyor, Allah'a isyan ediliyor, zina ediliyor, içki içiliyor, hırsızlık yapılıyor, rüşvet yeniyor. Say da say yani. Sabaha kadar say. Bu kadar pisliğin, bu kadar cürmün, bu kadar isyan yapıldığı bir ülkede eğer Müslümanlar olarak biz susarsak Allah'ın azabı geldiği zaman şaşırmayalım. Ve demeyelim Allah onları azap edecek. Hayır. Azap olunanlar kimlerdir? Hem günah işleyenlerdir hem de susanlardır. Onları uyarmayanlardır. Nereden çıkardık bunu? Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu hadis-i şeriften çıkardık. Bir annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun evindeyken bir an böyle kalkıyor, uykusundan uyanıyor. Diyor ki veylün lil arab min şerrin kad ihtarab. Arapların vay haline bir şer yaklaşıyor. Vay Arapların haline bir şer yaklaşıyor. Kendi hanımı diyor ki enuhleku ve fine salihun. Bakın ifadeye bakın. Ey Allah'ın Resulü, içimizde salih insanlar varken, Allah'a dua eden, namaz kılan, Allah'ı birleyen insanlar varken helak olur muyuz biz? Yani tamam mesela 100 kişiyiz, 10 tanesi isyankar ama 90 tane salih insan var. Allah bizi helak eder mi? Naam. Dedi ki evet, Allah sizi helak eder. Ne zaman? İzâ kesrul habes. Eğer pislik çoğalırsa, eğer günah artarsa, eğer isyan afaka ulaşırsa Allah hepinizi helak eder. Allah hepinizi helak eder.